ويولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Zülkarneyn aleyhisselam'dan meşhur kıssa anlatılır arkadaşlar. Zülkarneyn aleyhisselam ordusuyla beraber giderken böyle karanlık, çok karanlık, zifiri karanlık bir vadiden geçiyorlar. Zülkarneyn aleyhisselam askerlere dedi ki böyle taş, çakıl, böyle çatır çutur, katır kutur yayan yürüyorlar. Yol, arazi zaten taşlı, zaten yürümek zor. Karanlık, önlerini görmüyorlar. Yani uzun zamandır yürüyorlar, zaten hoşaf olmuşlar, perişan olmuşlar. Zaten yürümek zor, zaten karanlık, yani zorluk üzerine zorluk. Değil mi arkadaşlar? Zülkarneyn aleyhisselam buyurdu ki herkes yerdeki çakılları çantalarına doldursun. Hayda. Herkes ne yapsın? Çakılları, taşları ne yapsın? Çantasına doldursun. Burayı unutmayın arkadaşlar. Amir üst, öyle düşünün, tamam mı? Üst. Amir emrettiği şeylerin illetini, sebebini her zaman anlatmaz. Çoğu zaman anlatmaz. Böyle yapın der. Nadirdir söyledi. Mevlamız bize beyan etmez. Emreder, bitti. Neden, niçin açıklaması gerekir mi? Emrediyor, yapacaksın yani, Allah Allah. Usta Birliği'ne ilk gittiğim zaman birisi vardı. Bir çavuş vardı. Böyle değişik bir adamdı. Bizden yaşı büyüktü. Değişik bir adamdı. Sonra öğrendik ki bu adam askeri okul mezunu. Yedek subaylık yapıyormuş. Hatta bizim bölük komutanı yüzbaşı ile devreymiş. Sonra demiş ki askerlik bana göre iş değil. Bırakmış askerliği. Başka iş sahalarına girmiş. Yedek subay, işte kısa dönem askerlik yapıyordu bizimle beraber. Tamam mıyız arkadaşlar? Yani adam aslında yani devam etseydi neydi şimdi? Biz o zaman da söyleyin. Yüzbaşıydı. Bizim orada neydi şimdi adam? Çavuştu. Anladınız mı? Hani değişikliği bundanmış. Bizim başımıza onu koymuşlardı. Bizi gezdiriyor, dolaştırıyor, yatırıyor, kaldırıyor. Neyse işte artık. Ne yaparsan askerde ot yolarsın, çöp toplarsın, kürekli içtima yaparsın. İşte her yerin kendine göre zımbırtıları. Bize tabii kendisinden anlatıyordu böyle. Bir gün şey anlattı. Askeri okuldayız dedi. İstanbul'da neresiydi İstanbul'da? Malta yok, Tuzla. Tuzla dedi herhalde. Herhalde Tuzla dedi. Oradayız dedi. Bizi dedi işte ot yolduruyorlar. Bize ne yapıyorlar? Ot yolduruyorlar. Diyordum ki kendi kendime, yani arkadaşlar askere ot yolduruyorlar. Erat'a ot yolduruyorlar. Asker bunlar yani. Ama bize niye ot yolduruyorlar yani? Biz rütbeli olacağız. Biz bunların komutanı olacağız. Bu işin sonu yok değil mi? Adam Genelkurmay Başkanlığına kadar yolu var yani. Bize niye ot yolduruyorlar? Sonra anladım ki emir dinlemeyi öğretiyorlar.
Ot yolmaktan maksat ot yolmak değil. Ot yolmaktan maksat ne? Abi sana ot yol diyorsam, ben senin komutanımsan, ben senin komutanınsam, ot yol diyorsam ne yapacaksın? Yolacaksın. Bu ayakkabılıkta 12 saat nöbetçi duracaksın diyorsam ne yapacaksın? Duracaksın. Lan ayakkabılık niye? Mevzu ayakkabılık değil. Mevzu sen benim dediğimi ne yapacaksın? Sen ot yolmakta benim dediğimi yapacaksın. Ayakkabılığı beklemekte benim dediğimi yapacak kapasiteye geleceksin ki muharebe olduğu zaman hadi yürü oğlum dediğim zaman sen ne yapabilesin? Gidebilesin. Sen bir ot yolmakta beni dinlemiyorsan ha, değil mi? Kılıç kalkan nereye gideceksin sen yani? Anladınız mı arkadaşlar? Ama sana komutan bunu ne yapmaz? İzah etmez. Öyle iş mi olur ya Allah Allah. Komutan kalkacak adama ere izah edecek. Ben sana bunu diyorum ama şundan dolayı. Olur mu öyle şey yani? Yap dersen de ne yapacaksın? Yapacaksın. Anladınız mı burayı? Anlamadınız. Ses çıkmıyor. Ha? Bir şey. Yok arkadaş yok. Ne yapayım yani? Şimdi Zülkarneyn Aleyhisselam emretti, taşları koyun çantalara. Arkadaş zaten hoşaf olmuşuz. Günlerdir yürüyoruz. Şimdi bizim ayakkabılar gibi ayakkabı da yoktur ayaklarında onların ha. Değil mi? Taş, para, perişan yani. Zaten biz kendimizi zor taşıyoruz. Bir de ne yapacakmışız? Dağın bayırın taşını ne yapacakmışız? Çantamıza koyacakmışız. Şimdi insanlar burada grup grup oldu. Çeşit çeşit oldu insanlar. Kimisi dedi ki bizim büyüğümüzdür. Bizim büyüğümüzdür. Öyle diyorsa öyledir. Çantaları tıka basa doldurdular. Tamam mıyız? Kimisi dedi ki ya dedi hiç işim yok, çantamı dolduracağım dedi. Ama dedi yani sözü yere düşmesin. Sözü ne yapmasın? Yere düşmesin, çantana taş koy dedi. Madem öyle birkaç tane ne yaptılar? Koydular. Koydum mu koydum. Çantaya taş koydum mu? Koydum. O kadar. Kimisi de hadi be dedi işim yok dedi, çantaya dağın bayırın taşını çantaya koyacağım. Ben zaten kendimi çok da zor taşım, istiyorsa kendi taşısın, artık bizim laflar bitmez. Tamam mı? Taş maş bir şey yok. Tamam mıyız arkadaşlar? Neyse onlar hani az gittim uz gittim dere tepe düz gittim var ya işte bunlar gittiler gittiler az gittiler uz gittiler dere tepe gittiler gittiler gittiler. Neyse oradan geçtiler başka vadi, oradan geçtiler başka vadi derken ortalık aydınlandı. Derken vakit saat geldi, oturdular. Üstlerini başlarını bıraktılar. Ula bir baktılar ki çantalara o taşlar neymiş? Elmasmış, yakutmuş, zümrütmüş. O taşlar neymiş? Hani o böyle yumruk gibi böyle taş dediği şey, yumruk gibi neymiş o? Elmasmış meğer. Oo.
Çantayı dolduranlar bir taraftan seviniyordur, bir taraftan üzülüyordur. Seviniyor çünkü ne yaptı? Doldurdu, üzülüyor. Abi sıkıştırsa iki tane daha alırdı. Almaz mıydı iki tane daha? İstediğin kadar sıkıştır, zorlarsın iki tane daha ne yapar? Abi iki tane daha böyle yumruk kadar elmas ne demek? Yani kaşıkçı elması desen şu kadar bir şeydir yani. Meşhur kaşıkçı elması var ya, şu kadarcık bir şeydir yani. Nedir ya? İki tane yumruk kadar elmas böyle. Oo. Ha? Hani emir din, yani söz yere düşmesin diye iki tane alanlar ulan hiç almayanlar. Anladınız mı arkadaşlar? Tamam mı? İşte Mevlamızın bizlere emirleri, yasakları din hep böyledir. Bu dünya karanlıktır. Allah'ımızın emirlerinin, yasaklarının hakikati ne yapmaz? Gözükmez. Onlar onu peki elmas bir taş mıdır? Yani fiziki olarak söyleyeyim nedir? Yani bir taştır yani. Yerdeki bir şey işte artık yani. Zümrüt, şu nedir? Taştır ama taştır ama taş mıdır? Taştır ama taş değildir. Anladınız mı? Tamam. Ama karanlıkta belli ne yapmaz? Olmaz. Karanlıkta belli olmaz. Şimdi Mevlamızın bizlere emirleri, yasakları da böyledir arkadaşlar. Bu dünya karanlığında bunlar ne yapmıyor? Belli olmuyor. Ahirette aydınlanıyor. Hapı yuttuk. Niye? Çantalar bomboş. Niye? Söyleyin. Çantalar bomboş. Kiminin toptan boş. İşte bizde elhamdülillah birkaç tane. Kaç tane? Birkaç tane. Çok böyle dolduranlar var. Onlar bile pişman olacaklar. Çok dolduranlar var böyle. Tıka basa dolduranlar var. Onlar da ne yapacaklar? Onlar da pişman olacaklar. Çünkü bakacaklar ki birkaç tane daha alma ihtimali neydi? Vardı.